Emily bir otel odasında uyandığında yanındaki yatakta kuru bir ceset bulur. Ancak bundan rahatsız olmaz ve bunun yerine aynada vücudunu kontrol etmeye gider ve karnındaki bıçak yarasını fark eder. Buna neden olan bıçak yakınlarındadır ve Emily bunu yapmak zorunda kaldığı tüm zamanları düşünür. Daha sonra cesedi parçalara ayırıp çöp torbalarına koyarak bir ahıra götürür. Kanıtlardan kurtulmak için tüm parçaları yakar ve külleri bir çukura gömer. Daha sonra Emily kasabaya geri döner ve nasıl bir hayatın içinde olduğunu bilmiyormuş gibi bir kafede birkaç saat geçirerek kendisi hakkında daha fazla şey öğrenir. Daha sonra evinde Emily sigara içerek zihnini sakinleştirmeye çalışır. Aniden 3 gündür kayıp olduğu ve mesajlarına cevap vermediği için çok kızgın olan erkek arkadaşı James tarafından ziyaret edilir. Onu bulmak için polisleri bile aramıştır ve şimdi iyi olduğunu söylemek için onları tekrar aramak zorundadır. Polisin başını belaya sokacağını bilen Emily, James'e yakınlaşarak onu sakinleştirmeye çalışır. Ancak James onu geri çevirir ve tekrar polisleri aramaya çalışır. Çaresiz kalan Emily, James'in boynuna bir türbüşon saplayarak onu anında öldürmeye karar verir. Daha sonra cesedi sarar ve bodrumda saklar. Ardından zemini temizler ve kandan kurtulmak için kıyafetleri yıkar. Ayrıca çok fazla ilaç alır. Ertesi sabah Emily cesedinin çürüdüğünü görünce şok olur. Bunun bu kadar çabuk olmasını beklemiyordur. Birkaç dakika sonra dedektif Freddy Emily'nin evine gelir ve James'in ona haber vermeden geri döndüğünü görünce şüphelenir. Bir sürü soru sormaya başlayınca Emily onu kahve içmeye davet eder. Freddy'nin dikkati dağılınca Emily onun elini tutar ve hayatını emmeye başlar. Bunun aslında Emily olmadığı, bedenlerini almak için diğer insanları öldüren, şekil değiştiren bir varlık olduğu ortaya çıkar. Oteldeki ürkütücü ceset gerçek Emily'ydi ve şimdi şekil değiştiren Freddy oldu ve gerçek polisin cesedini ölü ve kuru bıraktı. Adını söyleme alıştırması yapar ve bu kez güçlü bir konumda olduğu için mutlu bir şekilde silahını kontrol eder. Daha sonra Freddy bir çekiçle cesedin dişlerini sökerek tanınmaz hale getirir ve evin her yerine benzin döker. Dışarı çıkarken bir teslimatçıya rastlar. Bu yüzden ödeme yapmadan yiyecekleri alır ve dedektifin arabasıyla oradan ayrılır. Teslimatçı onu durdurmak ister ama o anda ev alev alır. Daha sonra Freddy yerel satıcıları görmeye gider. Onlar da onu her zaman kendilerine yardım eden yozlaşmış polis olarak tanırlar. Biraz mutluluk tozu çalar ve hepsini arabada tüketirken yaratığın çürümeyi durdurmak için ilaca ihtiyacı olduğu ve mutluluk tozunun bunu geciktirmeye yardımcı olduğu ortaya çıkar. Video durduğu için sizden birkaç küçük isteğim olacak. Lütfen kanala abone olun, zil özelliğini etkinleştirin ve size daha fazlasını sunmamıza teşvik etmek için beğen tuşuna basın. Şimdi videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir süre sonra Freddy bir bara girer ve hangi bedende olursa olsun onu her zaman tanıyan girişteki köpeği okşar. Bara oturur ve Freddy'nin en sevdiği içkiyi tahmin etmesine şaşıran yalnız bir kadın olan Julia için bir içki ister. Freddy medyum olmakla ilgili bir şaka yapar ama aslında bu bara her zaman farklı bedenlerde gelir ve kadının her gece yalnız başına içki içmeye gelişini izler. Sohbet etmeye başlarlar ve çabucak anlaşırlar. Böylece tutkuyla öpüşmek için barın arkasındaki ara sokağa geçerler. Freddy aniden karnında bir ağrı hisseder ve paniğe kapılarak Julia'ya gitmesi için bağırır. Sonra bunun Emily'nin vücudundaki yara olduğunu fark eder. Bu da onu endişelendirir. Çünkü yaralar onunla birlikte hiç vücut sıçraması yapmamıştır. Yarasını tutarak caddede yürür ve polis rozetini kullanarak arabadaki bir çifti taciz eder. Rachel hemen dışarı atılır ama Freddy cesedini çalmak için Sam'in kalmasını sağlar. Sam kendini savunmaya çalışır ama yaratık sonunda istediğini alır. Daha sonra yeni Sam cesedi çekiçle yok etmek için arabayı özel bir yere götürür. Ancak geri gelmesini isteyen karısından gelen bir telefonla yarıda kesilir. Sam eve ailesinin yanına gider. Ancak çiftin anlaşamadığını ve ilişkilerinin darmadağın olduğunu çabucak öğrenir. Ertesi sabah çocuklardan biri üzerine atlayarak onu uyandırır ve Sam onu rahat bırakması için kıza bağırmaktan kendini alamaz. Daha yarasının acısını hissetmektedir. Bu yüzden ailesini görmezden gelerek ofisine koşar ve orada Rachel'in resepsiyonist olduğunu keşfeder. Sam'den gelen bir anı onu taciz ettiğini ve Rachel'in onu geri çevirdiğini ortaya çıkarır. Böylece Freddy onu tam zamanında kurtarmıştır. Sam bir dişçidir ve yaratık daha önce bir dişçinin bedenine girdiği için Sam'in hastalarını tedavi etmeye devam eder. Öğle yemeği molası sırasında Sam bir restorana gider ve Julia'yı sokakta görünce şok olur. Dışarı koşar ve onu takip etmek için bir taksiye binmeye çalışır. Ancak şoför bunun taciz olduğunu belirtir ve reddeder. Sonra tek başına sinemaya giderek dikkatini dağıtmaya karar verir. Akşam ailesiyle yemek yer. Ancak bu onu daha da depresyona sokar. Çünkü kendi ailesini ya da bedenden bedene atlamaya başlamadan önceki hiçbir şeyi hatırlayamaz. Ayrıca bıçaklara bakmaya devam ediyor ve öldürme dürtüsünü hissediyor. Ruh haliyle başa çıkmak için içmeye ihtiyaç duyan Sam, ailesinin yalvarışlarını görmezden gelerek bara gider. Julia yanına oturur ve onu Rachel'le gördüğünü hatırlar. Bunun üzerine Sam, evliliğinin bir felaket olduğunu ve sadece biraz eğlenmek istediğini paylaşır. Buna karşılık Julia eskiden bir kocası ve bir oğlu olduğunu açıklar. Oğlu henüz 3 yaşındayken ağır bir hastalıktan ölmüştür ve bu durum evliliğini yıllarca zorlamıştır. Bir gece kocası onu çok romantik bir akşam yemeği sürprizi yapar ve sonunda yeniden eğlenip gülmeye başlarlar. Geceyi edepsizlik yaparak geçirirler. Ancak ertesi sabah Julia uyandığında kocasının hiçbir iz bırakmadan ortadan kaybolduğunu fark etti. Julia ile bir içki paylaştıktan sonra Sam banyoya gider ve bu cesedin de çürümeye başladığını görür. Panikleyerek Julia'ya veda eder ve daha fazla mutluluk tozu tükettiği bir motelde saklanmak için acele eder. Birkaç saat sonra çürümenin oldukça hızlı yayıldığını fark edince tedirgin olur. Bu yüzden yakında yeni bir ceset bulması gerekmektedir. Olanlar için özür dilemek üzere Rachel'i arar ve hasta olduğu için gelip kendisine yardım etmesini ister. Birkaç dakika sonra Rachel motele gelir ama Sam kapıyı açmaz. Sadece içeri gelmesini söyler. Rachel odanın ışıklarının yanmadığını görünce temkinli davranır ve çok dikkatli bir şekilde yatağa yaklaşır. Ancak Sam onu yakalar ve bedenini çalar. Nedense bu sefer her zamankinden daha fazla acımıştır. Yeni Rachel yatağın üzerindeki kuru bedene bakar ve daha fazla ilaca erişimi olduğunu fark ederek daha fazla ilaç alır. O anda erkek arkadaşından bir telefon alır ve gecenin bir yarısı nereye gittiğine dair bir mazeret uydurmak zorunda kalır. Sabah olduğunda Rachel parçalanmış cesedi yakmak ve saklamak için torbalar içinde tekrar ahıra götürür. Ancak bu kez bir komşusu tarafından görülür ve Rachel'e ahırın sahibi hakkında bir şey bilip bilmediğini sorar. Buralarda her zaman tuhaf kokular aldığına dikkat çeker. Yaratığın sahibinin cesedini daha önce aldığı ve çoktan attığını ima edilir. Rachel tek bir kelime bile etmeden hemen oradan uzaklaşır ve dişçinin muayenehanesine geri dönerek çalışan anahtarlarını kullanarak bir sürü ilaç çalar. Daha sonra dairesine gider ve çürümeyi uzak tutacağını umarak sık sık ilaç alır. Akşam güzelce giyinip bara gitmeye karar verir ve erkek arkadaşı Tommy'nin onu giderken gördüğünden habersizdir. Köpek onu tekrar karşıladıktan sonra onu Sam'in randevusu olarak tanıyan Julia'nın yanında oturur. Bir süre sohbet ederler ve Julia, Rachel'in üzgün gözleri olduğunu söyleyerek kartvizitini uzatır. Kendisinin bir danışman olduğunu ve her zaman ona kulak verebileceğini açıklar. Julia, Robert'la konuşmak için ayrıldıktan sonra John onun yerine geçer ve Rachel'e asılmaya başlar. İlk başta onu görmezden gelir. Robert'la ilişkisinin ne olduğunu öğrenmek için Julia'yı gözetlemek istemektedir. Ancak o anda televizyon ahırdaki bir davanın baş şüphelisi olarak onu gösterir. Kaçma ihtiyacı duyan Julia, John'un teklifini kabul eder ve onunla birlikte dairesine gider. Biraz mutluluk tozu paylaşırlar ve John onunla kirlenmeye çalışır. Ancak Rachel onu geri çevirdiğinde çok agresifleşir ve işleri zorlamaya çalışır. Rachel onu iter ve ona saldırmak için bir bıçak kapmak için acele eder. Ancak John kendini savunmakta hızlıdır ve onu etkisiz hale getirir. Ardından Rachel kafasında bir şişe kırar ve onu yere düşürür. Böylece John bıçağı kapabilir. John ona saldırmayı dener. Ancak Rachel onu bir lambayla döver ve bıçağı geri alır. John bir kez bıçaklandıktan sonra aşağıya kaçmaya çalışır. Ancak Rachel onu takip eder ve koridorda defalarca bıçaklamaya devam eder. Sonra daireye geri döner ve kaçmak için ihtiyacı olan her şeyi alır. Dışarı çıkarken bir komşunun polis aradığını fark eder. Bu yüzden aceleyle kaçmaya çalışır. Ancak dışarıda polisler tarafından görülür. Neyse ki daha hızlı koşar ve gizli bir sokaktan geçerek geceyi saklanarak geçireceği eski bir garaj bulur. Ertesi sabah uyandığında köpeğinin yanında uyuduğunu ve derisinin çoktan çürüdüğünü görür. Ayrıca telefonunu takip ettiği için aniden garajda ortaya çıkan erkek arkadaşı Tommy'den gelen çok sayıda cevapsız arama vardır.
Haberlerdeki portresinin ardındaki anlamı öğrenmek ister. Bunun üzerine Rachel ona bir sopayla vurur ve kaçar. Tommy onu takip etmeye çalışır. Ancak Rachel karnındaki ağrıyı tekrar hissederken kamyonetin arkasına saklanır. Yakında yeni bir cesede ihtiyacı vardır. Ama Tommy'ninkini almak istemez. Çünkü polisler onu ararken Tommy'yi de soruşturacaktır. Fazla zamanı kalmadığını düşünen Rachel, Julia'yı bulmak ve ona gerçeği söylemek için kartvizitteki adrese gider. Ancak onu Robert ile buluşurken bulur ve bu onu çok kıskandırır. Kolundaki çürük iltihap akıntı yapmaya başlamıştır ve bu da ona Julia yerine Robert'ı takip etme ilhamı verir. Onu evine kadar takip eder ve teslimatçı gibi davranarak kapıyı açar açmaz Robert'ın bedeni için öldürür. Daha sonra Robert bir telefon görüşmesi yapar ve akşam yemeği için evine gelmeyi kabul eden Julia'ya duygularını itiraf eder. O gece birbirlerinin arkadaşlığından keyif alırlar ve Julia, Robert'ta çok tanıdık bir şeyler olduğunu itiraf eder. Ancak ne olduğunu açıklayamaz. Robert onunla flört eder ve onu öper. İşler hızla daha yaramaz bir şeye dönüşür. Dokunuşları Julia'nın Robert'ın karnındaki yarayı keşfetmesine neden olur. Ancak Robert bunu görmezden gelmesini ister ve tutku dolu bir gece geçirirler. O andan itibaren Julia ve Robert bir ilişkiye başlarlar ve birlikte çok mutludurlar. Randevulara giderler, eğlenirler ve canları ne zaman isterse kirlenirler. Robert sonunda istediğini elde eder ve yeni bir ev sahibi arama ihtiyacı hissetmez. Ancak son cesetle ilgilenmek için geri döner ve onu nehre atar. Ayrıca ilaç almaya da devam eder. Bir sabah Julia kasabadaki 6 ölüm haberini görür ve tüm bu insanlarla barda tanıştığını fark eder. Robert onu rahatlatmak için sarılır ve onu koruyacağına söz verir. O gece Robert'ın elinde çürüme görür ve aniden karnında tekrar ağrı hisseder. Sonunda gerçeği itiraf etmesi gerektiğini kabul eder. Robert Julia'ya konuşmaları gerektiğini söyler ve en eski anısını paylaşır. 1954'te çocukken yanlışlıkla annesinin bedenini ele geçirerek onu öldürmüştür. Ne olduğunu ya da onun gibi başkaları olup olmadığını bilmemektedir. Ama annesinin saf sevgisini bedeninde hissettiğini hatırlamaktadır. O zamandan beri bedenden bedene atlıyor. Ama Julia'nın kocasının bedenini ele geçirdiği güne kadar bir daha hiç bu kadar saf bir aşk hissetmemiş. O romantik gece aslında kendisi tarafından hazırlanmıştı ve ertesi sabah onu terk etmek zorunda kalmaktan nefret etmişti. O günden sonra neredeyse her gün farklı bedenlerde bara dönerek Julia ile tekrar bağlantı kurmaya çalışmıştır. Julia ilk başta ona inanmaz. Ancak romantik gecenin ayrıntılarından bahsettiğinde sinir krizi geçirir ve çantasından bir şok tabancası çıkarır. Robert onu sevdiğine ve ona zarar vermeyeceğine yemin eder. Ancak Julia çok korkmuştur ve onu birkaç kez yumruklamaktan önce gazlar. Hayatta kalmak için çaresiz kalan Robert ona dokunur ve cesedini çalar. Sevdiği kadını öldürdüğü gerçeği onu yıkıma uğratır ve bir içki içmek için bara gider.
ve barmene her zaman yanında olduğu için teşekkür eder. O gece Julia bedeninden atlamaz ve çürümesinin bedenini ele geçirmesine izin verir. Şaşırtıcı bir şekilde gücü ölmek yerine bütün gece içinde kalacağı iğrenç bir koza yaratır. Sabah olduğunda yaratık kozayı bir hayvanın doğumu gibi kırar ve aynaya koşarak yaralarla kaplı yaşlı bir adam görür ve bunun gerçek kendisi olması gerektiğini düşünür. Bunun ne anlama geldiğini anlamaz ama düşünmek için parka gider ve kısa bir süre sonra köpek de ona katılır. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bunun gibi daha fazla paylaşım için abone olmayı ve lütfen bir beğeni bırakmayı unutmayın. Hoşça kalın.